Bu dersimizde bölüm boyunca kullanacak olduğumuz bir veri tabanı oluşturacağız ve bölüm boyunca var olan bir veri tabanı üzerinden nasıl Entity Framework Core'u kullanıyoruz, bunu görelim. Şimdi veri tabanı SQL Server Management Studio'da oluşturacağım. Gelip buradan Connect diyelim ve MS Local DB'ye bağlanalım. Ve buradan Database kısmına şöyle sağ tıklayıp New Database, buradan gelip şöyle örneğin Movie DB diyelim. Ve OK diyelim ve veri tabanımız oluşsun. Şimdi veri tabanı üzerine şöyle ilk başta veri tabanlarını, tablolarını oluşturmadan önce bir diyagram oluşturacağım. Şimdi ilk olarak diyagrama sağ tıklayalım. New Table. Buradan gelip bir tane movie tablomuz olsun. Gelip şöyle id int, null alan kabul etmesin. Gelip filmin bir ismi olsun. Şöyle nvarchar 50 diyelim. Yani yalın bilgiler olsun. Şöyle şuraya birinci anahtar ekleyelim. Şöyle properties'ten şöyle buranın otomatik sayı olmasını sağlayalım. Şöyle bu tablomuz burada kalsın. Daha sonra sağ tıklayalım. New Table. Buradan kategori diyelim. Şöyle ID int, şöyle null kabul etmesin. Şöyle kategoriye bir isim verelim. Nvarchar 50 olsun orası da. Şurası şöyle birinci anahtar. Şurası ise otomatik sayı. Şöyle diyagramı kaydetmeyelim. En son kaydederiz. Şöyle buraya da kolon görüntüsünü alalım. Daha sonra iki tablonun kesişimi olan şöyle movie kategori olsun. Çünkü arasında çoka çok ilişki kurmak istiyorum. Şöyle id int ve gelip iki tablonun da örneğin movie id ve gelip şöyle kategori id alanlarını buraya eklemeniz gerekiyor. Yine buranın birinci anahtarı olacak ve şöyle otomatik sayı olacak. Şöyle şuranın kolon görüntüsünü şöyle yapalım. Ve daha sonra bir tane tablomuz olsun. Örneğin şöyle trailer isminde bir tablomuz olsun. Burada da movie ile trailer arasında bire çok ilişki kurmak adına şöyle bir tablo olacak. Örneğin trailer'ın name olsun. Şöyle nvarchar 50 ve şöyle duration diyelim. Şöyle nvarchar 50 olsun. Kolon görüntüsünü çekelim. Daha sonra 1'e 1 ilişki için gelip şöyle movie detail diyelim ve movie'nin detay bilgilerini de burada saklayalım. Şöyle id int, şöyle mesela duration diyelim. Yani filmin süresi olsun. Şöyle filmin yapım yılı olsun. Bu şekilde.
Şurayı da kolon görüntüsünü alalım. Şimdi bu ilişkileri hazırlarken ne yapacağız? Geleceğiz. Şuradan movie tablosu birinci tablo olduğu için buradan sürüklemeye başlayacağız ve gelip movie ID alanına bunu bırakacağız. OK diyeceğiz. Aynı şekilde kategori tablosunun ID'sini gelip buradan kategori ID alanına getireceğiz. Bakın, primary key table, yani birinci tablo. Birinci tabloda kayıt olması gerekiyor ki ikinci tabloya kayıt ekleyebilelim. O yüzden nereden sürüklemeye başladığınız önemli. Bakın, buradan baktığımız zaman movie ve kategori tarafında bakın bir kısmı ve diğer tarafa baktığımız zaman da çok kısmı. Peki movie tablosundan movie şöyle trailer tablosuna bir tabi yabancı anahtar olması gerekiyor. Örneğin movie ID diyelim, int şöyle diyelim ve gelip buradan movie tablosundaki alanı şuraya gelip sürükleyelim, bırakalım. Burada da bire çok bir ilişki olacak ve son olarak movie tablosu ile movie detail tablosu arasında birebir ilişki kurmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradaki movie detail tablosuna gelip bir yabancı anahtar ekleyeceksiniz. Movie ID ve buradaki ID'yi gelip buraya sürükleyip bırakacağız. Şimdi bakın, ikisi arasında şöyle bire çok bir ilişki var gibi duruyor. Ancak burada yapmanız gereken Movie ID'nin bu tabloda tek bir tane olması. Yani 5 numaralı film için gelip bir tane detay bilgisi olacak. Dolayısıyla bu tabloya bu yabancı anahtarın sadece bir kere tekrarlıyor olması gerekiyor. Zaten bu Movie ID alanıyla ID ilişkilendirdiği için buradaki kayıtlardan örneğin bir ID numarasına göre burada bir kayıt eklenmesi gerekiyor. Bunun haricinde örneğin burada 5 numaralı kayıt yoksa buraya 5 numaralı kayıt ekleyemezsin. Ancak buraya 5 numaralı kaydı eklediğin zaman bu satırda tek bir tane olsun istiyoruz. Tek bir kayıt olsun istiyoruz. Dolayısıyla şöyle şurayı da unutmayalım. Ve gelelim şu Movie ID kısmına, sağ tıklayalım. Index key diyelim ve gelip burada şöyle yeni bir tane şöyle ekle diyelim ve gelip buradan ID kısmını şöyle Movie ID yapıyoruz ve Movie ID'nin tek bir tane olacağını burada kontrol ettirmemiz gerekiyor. Birden fazla aynı ID'ye sahip olan kayıt olmayacak. Bunu tabii Movie ID için yapacağız. Gelip buraya buna bir isim verelim. Şöyle oluşturduğumuz indeksi şöyle Movie ID için oluşturuyoruz. Şöyle ID diyelim. Bu şekilde. Close diyelim. Gördüğünüz gibi movie tablosuyla movie detail tablosu arasında bakın iki tarafta bu sefer anahtar olmuş oldu. Şimdi gelip şunu kaydedelim. Diyagramı kaydedelim. Diyagramla birlikte buradaki tablolarda şöyle kayıt olacak ama kayıt olmadan önce tekrar bir bakalım.
Birinci anahtar eklememişiz. Şuraya da aynı şekilde otomatik sayı yapalım. Movie ID'yi yaptık. Movie Detail'ı şurası değil de şurası olacak birinci anahtar. Şöyle gelip otomatik sayı. Evet. Bu şekilde bunu kaydedelim. Şimdi diyagramı kaydettiğim zaman tablolar da bu şekilde kayıt edilecek. Şöyle tablolara refresh yapalım. Şimdi gelin veri tabanına şöyle kayıtlar ekleyelim. Şöyle örneğin şöyle movie 1 diyelim. Aynı şekilde şöyle hızlı hızlı şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5 tane kaydımız olsun. Movie tablosundan sonra şöyle kategori tablosuna bir kayıt ekleyelim. Şöyle mesela kategori 1, şöyle kategori 2, kategori 3, şöyle kategori 4, bundan da yeterli. Ve gelip movie kategori tablosu arasında bir ilişki kuralım. Örneğin 1 numaralı movie 1 numaralı kategori, 1 numaralı movie 2 numaralı kategoride, 1 aynı zamanda 3'te, 2 numaralı movie 1'de olsun, 2 2'de. Bakın 2, şöyle 2 3 diyelim. Evet, bu şekilde kayıtlarımız olsun. Örneğin 3 numaralı movie'yi yine 1 atayalım. Şöyle 3'ü şöyle 4'e atayalım gibi. Bu şekilde de kayıtlar olsun. Ve gelip movie trailer tablosuna bakalım. Örneğin şöyle trailer 1 diyelim. Örneğin şöyle 10 diyelim. Movie 1 numaralı movie'ye gitsin. Şöyle trailer 2, şöyle 15, 2 numaralı movie de olsun. Şöyle trailer şöyle 10, şöyle 1 numarada olsun. 5 diyelim mesela. Evet, bu şekilde trailer bilgileri de olsun. Şöyle 4 diyelim. Bu da 2 numarada olsun. Son olarak movie detail tablosuna da bir kayıt ekleyelim. Mesela 90 diyelim. Şöyle 2015 diyelim. 1 numaralı movie olsun. Şöyle mesela 100 dakika 2016 buna 1 dersek bu durumda bakın hata alıyoruz. Şöyle 2 numaralı movie diyelim. Şöyle 85 dakika 2017, şöyle 3 numaralı movie. Şöyle 90 2013 4 numaralı movie. Evet, bu şekilde detay bilgilerini de hazırlamış olduk. Şimdi gelin buradan movie'nin scriptini çıkartalım ve dersi takip ederken bu script üzerinden direkt işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle ileri diyelim. Şöyle advanced diyelim ve gelip buradan Şemayla datayı istiyoruz. Buradan alternatif olarak sadece dataları, yani insert sorgularını ya da sadece veri tabanı şemasını buradan alabilirsiniz. Ben şema ve data diyorum. Bunu kaydedeceğim yer şöyle masa üstüne şöyle kaydedeceğim. Şöyle MovieDB diyelim ve ileri diyelim. Şuradan seçecek olduğumuz objeler, zaten hepsini seçtik. OK diyelim. İleri diyelim. Evet, bu şekilde scriptimiz çıkartılsın. Finish diyelim ve şuradan baktığımızda, evet, bu şekilde script dosyamız da tamamen hazırlandı. Burada bakın create table'larımız var. Create table'lar ve create table'dan sonra bakın şöyle insert sorgularımız da burada. Yani siz bu script dosyasını alıp direkt işlem yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Örneğin ben buradan MovieDB sileyim. Burada olmadığını farz edeyim ve bu script dosyasını bu şekilde burada açalım. Şöyle şu kısımları şuradan alacağım. Şöyle üst kısımları buradan alacağım. Şöyle bunlar olmasın. Şuraya gelip şöyle elimizle MovieDB isminde bir database ekleyelim. Ve gelip burada MovieDB üzerinden buradan seçili olduğundan emin olun. Ve buradan execute dediğinizde bakın şöyle şurayı yenileyelim. Bakın burada bütün tablolarımız burada. Tablolar içerisine baktığımızda da bütün bilgilerimiz de buraya gelmiş. Evet, bu şekilde script dosyasını alıp istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ancak script ile burada database'i oluşturmadım. Ya da create MovieDB deyip bunun yukarısında veri tabanını oluşturduktan sonra da bu script dosyasını tabi çalıştırıp bilgilerinizi var olan veri tabanına aktarabilirsiniz.